yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşku ve heyecan içerisinde Zafer Meydanı'nda yapılan törenlerle kutlandı. Zafer Meydanı'nda başlayan törenlerde ilk olarak Kütahya Valisi Kenan Çiftçi, Hava Er Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Hava Piyade Tuğgeneral Sami Fındıkoğlu ve Belediye Başkanı Mustafa İçay ile birlikte okulların ve halkın bayramını kutladı.
Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesinden sonra İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen tarafından yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sunuş konuşması yapıldı.
Millet iradesinin tecelli ettiği yer olan ilk meclis, bundan doksan iki yıl önce ya istiklal ya ölüm parolasıyla kendi geleceğini kurtarma irade ve kararlılığının ortaya konduğu bir günde açılmıştır. O günün şartları şöyle bir hatırlanacak olursa, meclisin ne anlama geldiği daha kolay anlaşılacaktır.
Konuşmaların ardından İlköğretim Okulları şiir yarışmasında birinci olan Yeni Doğan İlköğretim Okulu öğrencisi Fatma Aleyna Sarı, Ben Miyim Çocuk isimli şiirini, ikinci olan Fatih İlköğretim Okulu öğrencisi Beyza Özcan da yirmi üç Nisan isimli şiirini okudu.
Ben bir çocuğum. İran'da okula gidemeyen, Afrika'da açlıktan ölen, Irak'ta savaşta gizlenen. Ben bir çocuğum. İngiltere'de beyaz, Amerika'da zenciyim. Fransa'da zengin, Kazakistan'da fakirim. Ama her yerde sevgi dolu benim yüreğim.
Tugay Bandosu eşliğinde tören yöneticisi, bayrak flamalar, özel eğitim okulları, izci grupları, bando takımları ve yürüyüş gruplarının tören geçişinden sonra Şehitler İlköğretim Okulu Halk Oyunları ekipleri tarafından halk oyunları gösterisi yapıldı. Törenlere Kütahya Valisi Kenan Çiftçi, Hava Er Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Hava Piyade Tuğgeneral Sami Fındıkoğlu, Belediye Başkanı Mustafa İça, Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Çınar, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Karaaslan, Baro Başkanı Avukat Sabit Özdoğlar, daire amirleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.